İşte gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz, bu poğaça gerçekten muhteşem. Tam bir pamuk gibi. Lezzeti de bir o kadar harika.
Hmm. Yumuşacık poğaça. Mis gibi. Hmm, ay çok canım çekti ya. Tarifine bir bakayım. Tamam. İyi tamam, kolaymış. Biz bunu yaparız. Ümit! Ümit! Gel gel mutfağa gel. Hı. Bu da tamam.
Ne oldu Ayşe, ne istiyorsun?
Diyorum ki şöyle çok güzel yumuşacık pamuk gibi poğaça yapalım. Canım çok çekti. Bak ben malzemeleri çıkardım.
Hmm.
Ya biraz fazla olsun diye büyüklerini de kullanalım.
Açız açız biz onu yeriz güzel.
Evet.
E tamam, şimdi tarifte ne var?
Şey de var, un da var. Şimdi ben sana şey yapayım, söyleyeyim. İstersen sen yap.
Tamam.
Hı.
Ne koyuyoruz?
Şimdi iki yumurta.
İki yumurta.
Yap. Bir ölçü süt.
Bir dakika, bir dakika, dur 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 dur. Bir ölçü süt.
Hı hı.
Ee, biz büyük bayağı çok yapacaksak o zaman ölçüyü kutu üzerinden.
Tamam, dök dök dök. Tamam.
Sütün hepsi.
Evet.
Evet.
Ondan sonra un.
Un. Heh.
Ne, aldığı kadar un diyor ya bu.
Aldığı kadar un.
He, aldığı kadar.
E sen beyaz un mu kullanacaksın?
Ha, dur dur, beyaz un kullanmayalım. Kepekli un kullanalım.
Sağlıklı olsun.
Evet.
Dök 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 dök. Şimdi ben şunu o zaman
Pardon.
yoğurayım o zaman.
Evet.
Yoğuruyorum, hazır mısın?
Yoğur yoğur. Hı? Heh.
Yalnız Ayşe, bu, bu daha çok un istiyor bu.
Heh. Daha çok. Tamam, bunu da katalım o zaman ya. Ya da dur.
Dur sen şey, ha git komşu te Nesibe teyzeden iste, onun daha vardır.
Tamam hemen gelin. Tamam, çekil.
Ben de şunu yoğurayım. Oh, amma da çok un istiyormuş bu. İşte çocuğum, al yavrum ununuzu. Ne yapacaksınız?
Poğaça yapacağız Nesibe teyze. Evet evet yapalım, sana da getiririm.
Aa.
Çok teşekkürler.
Aa, bekliyorum kuzum, getirin. Benim de canım çekti ya. Hah, getirdin mi Ayşe?
Geldim. Evet evet dök.
Hah, dök dök. Bakayım, karıştırayım mı?
Karıştır karıştır. Yeter artık ya, koca bir leğen oldu bence.
Ya Ayşe ama sanki biraz daha istiyor bu ya. Bu daha alası var bunun da unu.
Nasıl bileceğiz aldığı kadar un? Nasıl o zaman bütün un çuvalını boşaltayım ben leğenin içine.
Aldığı kadar un diyorsa eğer tarifte, aldığı kadar dökeceğiz o zaman.
Tamam, leğenin ağzına kadar unla dolduracağım o zaman.
Eh, Has Hasibe teyzeden. Neyse artık. Hadi bakalım. Ayşe hadi kaldır bakalım örtüyü. Yeterince mayalanmış mı?
Evet, açalım. Oh, ne kadar çok hamur olmuş, kabarmış da kabarmış.
Ee, tamam hadi tepsiyi çıkar o zaman, şekillendirelim.
Tamam.
Ondan sonra da fırına verip pişirip yiyelim.
Tamam. Ee, iki tane tepsi var zaten. Önce bir tepsi yapalım. Tamam.
Yeter herhalde.
Bir parça kopartalım şuradan. Ay.
Döküldü biraz, neyse. Ee,
Hı.
Üzerine de en son yumurta sarısı sürecek galiba.
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Hı. E,
Bu, bu tepsi doldu. Dur öbür.
tamam, diğer tepsiyi çıkart. O zaman ben şunu şöyle koyuyorum.
Evet.
Çok güzel olacak, çok güzel.
Hmm, şimdiden canım çekti.
E, Ayşe bu tepsi de doldu.
E, bu tepsi de doldu.
Başka tepsi var mı?
Ben Hasibe teyzeden tepsi alıp geleyim.
E, tamam. <laughs> Vardır onda.
<laughs>
<laughs> E, bunlar böyle bekliyoruz o zaman. Ee, al çocuğum al, benim fırın tepsileri de burada. Siz ne kadar yaptınız ya böyle?
Çok yaptık Hasibe teyze. Teşekkürler. Hadi gittim ben.
Ha, iyi iyi. Onları mı aldığınızdan belli. Bana da getirmezseniz sorarım size hesabını. Ha,
Heh, geldim geldim.
ha geldi mi?
Hasibe teyzenin tepsileri de bunlarmış.
Harika. Sağ olsun, sağ olsun.
Oh.
Ee, ben şu tepsiyi alayım o zaman, o tepsi de doldu.
Şunu kaldırayım şöyle.
Tamam.
Ay.
Bu da doldu.
Bu da doldu.
Tamam.
Şunun üstüne koyalım.
Ayşe, leğende hala hamur var.
Ama bizim başka koyacak yerimiz yok.
Ee, bu kadar poğaçayı o zaman pişiriyoruz şimdi. Ha?
Pişirelim, sonra bir daha pişirelim.
Ee, tamam. Dur dur. Üzerlerine yumurta sarısı süreceğiz. Hı? Al bakalım.
Bu da hazır.
Ha, tamam, hepsini sürmüşsün, güzel.
Evet.
Hadi bakalım, doğru fırına.
Şunları da süreyim. Şunları alayım ben.
E, tamam. Oy.
Süreyim bunlara da.
Sen onları da sür.
Bu da tamam.
Ee, şunlar galiba pişti mi bir bakayım ben.
Şunları da süreyim ben.
Dur, daha pişmemiş.
Uh, son olarak uh, bu da pişti. Bunu nereye koyacağım?
Huh. Ayşe bence onu sen hiçbir yere koyma. Ver bana. Bu sefer Hasibe teyzeye ben götüreyim. Zaten tepsi de onun.
Dur, bunlar da onun. Bunu da götür.
Tamam.
Bunu da ona götür. Gelsin. Torunlarına falan yedirsin, versin. Ay.
O da mı onun?
Bu da onun tepsisi. Bunu da al. Tamam dur, üç beş tane daha koyayım.
Koy koy üç beş tane daha koy.
Biraz daha koyayım. O yedirsin. Ay, dur.
Benim daha da artık zaten yiyecek halim falan kalmadı.
Aynen.
Ben ben gidiyorum.
Hiç poğaça bile göresim yok şu an. Tamam. Demek ki neymiş? Aldığı kadar un koymamamız gerekiyormuş. Kim yiyecek bu kadar poğaçayı? Neyse komşulara falan vereceğiz artık. Ben de götüreyim şunu, birini üst kata birini alt kata vereyim. Hadi görüşürüz.